Yılmaz'ın yanındayım Fahriye. İşimiz biraz uzadı da. Merak etme. Tamam. Söylerim. Sana selamı var.
Sizin de düzeninizi bozduk yani.
Uzatma. Zaten sana kızgınım.
Niye?
Bir de soruyorsun. Dün geceden bahsediyorum. Ben niye yanınızda değildim anlamadım.
Bir şey olmadı gördüğün gibi. Kapat artık şu konuyu.
Ekrem iyileşince kapatırım.
İyileşecek, iyileşecek. Nerede kaldı bu kız ya?
Bakıyorum yolunu gözlemeye başladım.
Yok. Yani hemen gelirim deyince merak ettim.
Ha, tabii tabii.
Sen kendine eğlence arıyorsun galiba.
<laughs> Aramıyorum. Buldum bile. <laughs>
Terbiyesiz.
Ben gideyim artık.
Fahriye'ye selam söyle.
Tamam. Benden istediğiniz bir şey var mı?
Hayır.
Bir sorun olursa, yani bu adam huysuzluk falan yaparsa bana bir telefon et yeter. Hemen yetişirim.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bu gece uyumak falan yok ona göre.
O zaman odaya tıkılmayalım bari.
Ne yapacağız ki?
Bilmem. Bir şey buluruz hadi.
Yine dayanamadınız geldiniz.
Kemal'in aklı burada kaldı.
Değişen bir şey olmadı ki. Ekrem'in durumu hep aynı. Bir telefon etseydiniz.
Mesele o değil Leyla. Bu Meral yılanı hala ortalıkta dolanıp duruyor. Leyla, hastaneye iki koruma getirdim, haberin olsun. Sizi kollayacaklar.
Bak bu aklıma gelmemişti. Sahiden bu kadın hala tehlikeli. O zaman Yılmaz da tehlikede değil mi?
Evet, nereye gidiyoruz?
Önce güzel bir yemek yiyelim.
Nerede?
Bilmem, sen seç. Benim için fark etmez.
Her şeye razısın yani.
Evet, razıyım. Ne oluyor Filiz?
Emin değilim ama galiba biri bizi takip ediyor.
Ne zamandır arkamızda bu?
Sanırım otelden çıktığımızdan beri.
Niye şimdi söylüyorsun Filiz?
Emin olamadım, ne bileyim, belki o da aynı yöne gidiyordur.
Şuradan sola girsene. Şuradan da sağa dön. Şuradan da sağa dön. Bir dakika.
Kim bu ya?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Dur bakalım. Bir lokantaya kadar gidelim de sonra düşünürüz.
Ne yapacağız Yılmaz? İnelim mi polise mi gidelim?
Buna izin verirler mi? Hiç sanmıyorum.
Tabancamız var.
Ne tabancası?
Çiftlikten aldım, torpidoda. Daha götürecek vakit bulamadım.
Kimsiniz siz? Niye takip ediyorsunuz bizi?
Bir dakika durun.
Filiz sen böyle gel, gel.
Yılmaz Bey, biz korumayız.
Tamam geç şöyle geç. Geç. Ne koruması? Kimi koruyorsunuz?
Sizi koruyoruz.
Biz böyle bir şey istemedik ki. Nereden çıktı bu?
Bizi Kemal Sadıkoğlu görevlendirdi.
Niye anlamadım ki bunu? Kemal abi bir şey yaparken haber verme gereği duymaz. Kusura bakmayın çocuklar.
<laughs> Bizi takip ettiğinizi görünce yanlış anladık.
Biz de sizin haberiniz var diye rahat rahat arkanızdan geliyorduk.
Şimdi siz bizim peşimizden ayrılmayacaksınız değil mi?
Hayır, ayrılmayacağız. Emir böyle.
Oldu o zaman.
Bunlar çok önemli şeyler. O hasta var ya... Pardon, özür dilerim. Alo Yılmaz.
Abi senin korumaları az daha pataklıyordum, haberin olsun.
Niye? Bir terbiyesizlik mi yaptılar?
Yok canım, çok saygılı çocuklar da... Yani biz onların korumalarımız olduğunu bilmiyorduk.
Doğru, sana söylemeyi unuttum, kusura bakma. Sen sizi mi takip ediyorlar sandın?
Öyle oldu abi.
Vallahi kusura bakma, kafam öyle karışık ki atlamışım. Zaten sana sorsam itiraz ederdim. Ama şu yılan Meral'in durumu netleşene kadar buna katlanacaksın.
Önemli değil abi. Ben aslında Ekrem'i sormak için aramıştım.
Yılmaz, bir değişiklik yok. Bekliyoruz. Ben zaten size haber veririm, merak etme.
Tamam abi, herkese selam. Sabah gelirim.
Tamam Yılmaz. Filiz'e de selam söyle.
Tamam söylerim.
Buyurun efendim. Masanız hazır.
Ah, hadi gel.
Tamam.
Daha sabaha çok var. Ne yapmak istersin?
Girelim mi?
Girelim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.